Sizlere kod yazarken işinizi bayağı kolaylaştıracak ve zamandan tasarruf edecek bir özellik göstereceğim arkadaşlar. Yalnız unutmayın, ben IntelliJ Idea kullanıyorum. Onun özelliğini göstereceğim sizlere. Kullandığınız editöre göre farklı özellikler olabilir ama sonuçta çoğu benzerli söyleyeyim. Şimdi normalde bakın arkadaşlar, ben bir student class tasarladım. İçine 3 tane de class scope'unda değişken yazdım. Güzel. Şimdi ben buna constructor eklemek istersem aslında şunu yapıyorum arkadaşlar. Bakın çok kolay bir şekilde. Daha kolayını sonra göstereceğim. Sağ tıklıyorum. Generate diyorum. Generate dediğim zaman bakın şurada constructor var. Görüyor musunuz? Constructor, getter, setter, daha bir sürü var. Bunları biraz göreceğiz ama constructor'la toString'i gördünüz. Bakın şimdi constructor'a tıklıyorum. Constructor bana otomatik oluşturuyor. Burada diyor ki ekranda constructor içinde neler olsun parametre olarak. Hangi parametreleri alsın? Bakın hepsini seçersem hepsini alıyor. None dersem boş constructor, görüyor musun? Boş oluşturdu. Ama diyelim ki ben hepsi seçili bir şey istiyorum. Gelsin. Hepsini eşitlesin. Geliyorum generate'e. Constructor diyorum. Sonra hepsini seçiyorum. OK tıkladığım anda bana otomatik ben istediğim şekilde this keyword'ünü kullanarak constructor oluşturur. Süper değil mi? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bir. Devam ediyoruz. ToString yazmış. Hatırlıyor musunuz toString'i? ToString özel bir metot vardı. Onu söyleyeyim. O yüzden onun da generation'ı mümkün. Yine generate diyorum. ToString'i seçiyorum. Bakın hepsini seçtim. İstersem none diyebilirim. İstersem şu olmasın diyebilirim. Mesela işte şu olsun, şu olsun. Ama ID olmasın diyebilirim. Tamamen bana bağlı. Ben hepsini seçiyorum. OK dediğim anda bakın yine çok güzel toString metodunu oluşturdu bana. Yani dolayısıyla siz kendiniz elle yazmanız gerekmiyor her şeyi. Bazı şeyler editörünüz tarafından otomatik oluşturuluyor. Bunun farkına varmanız, editörünüzü incelemeniz, ona göre davranmanız lazım. Peki editörün kısa yollarını nasıl öğrenebilirim derseniz YouTube'da onunla ilgili bir sürü video bulabilirsiniz. Arada bir de ben derslerde size yardımcı olarak göstereceğim zaten. Ama bundan daha kolayı var. Onu da belki ileriki derslerde ya da Advanced Java kısmında ileri Java teknikleri olarak gösterebilirim.